yirmi sekiz Şubat'larda Kudüs gecesi düzenlediği için darbelere konu olunurken o gün tencere tava çalıp darbeleri destekleyenler bugün bize burada gelip Filistin davası hassasiyeti anlatamaz. Anlatamaz. Elebaşının, Cumhurbaşkanının çıkıp da o gün Türk ordusu çağdaştır, demokrat çağdaştır, moderndir.
Sayın arkadaşlar, Sayın Gergerlioğlu böyle bir hitap, Sayın Turan bir saniye. Böyle bir hitap şekli yok. Eğer partiniz sizi görevlendirirse, bir dakika, bir dakika, sıranızdan bir dakika, benim sesimi kesme ya, bir dakika. Benim sesimi kesme, oturur musun yerine? Oturur musun yerine? Bir dakika. Arkadaş, miting yapmak istiyorsan çık dışarıda miting yap. Meclisin ahengini bozamazsın. Böyle bir günde burada bu kadar ucuz, bu kadar ucuz miting yapma. Grubun adına konuşacaksan kalk konuş. Yerinden söz atıyorsan sözünü at. Ama ayrı bir miting yapamazsın. Türkiye Büyük Millet Meclisi burası. Otur oturduğun yere. Sayın Turan devam edin ve tamamlayın.